Avon Beauty Club'dan harika bir kargo aldım. Çok şık bir kutuda geldi ürünlerim. Ürünlerimi açtığımda içinde e, Avon Creme Legend Ruje'un dört adet e, rengi geldi arkadaşlar. Bunları sizinle birlikte incelemek istiyorum. Şöyle rujlara baktığımızda gerçekten harika şık bir tasarımım var. Göz alıcı bir tasarıma sahip. Onun dışında içerisindeki yoğun baz etkisi sayesinde ve yüksek pigmenti sayesinde dudakları nemlendiriyor ve tek sürüşte harika bir renk görünümü veriyor arkadaşlar. Üstelik şöyle baktığımızda damlalıklı ucu sayesinde de profesyonel bir sürüş sağlıyor. Bu Avon Legend Ruje'un, bakıyoruz hemen, Sesi isimli ruju. Bordo rengi renge sahip harika bir rengi var. Bu şekilde. Onun dışında diğer rengi bakıyoruz hemen. Şöyle çok hoş bir pembe rengi var arkadaşlar. Bu rujumuzun kodu da Wow. Gerçekten bu da çok tatlı bir renk. Dudaklarını belirgin göstermek isteyen arkadaşlarımız bu renklerini tercih edebilirler. Koyu renkleri tercih edebilirler. Şu an benim dudağımda olan ruj bu arkadaşlar. Bu rengini ben çok sevdim. Ben çok fazla dudaklarımı belirginleştirmeyi sevmiyorum. Ee, ince dudaklarım olduğu için de çok nude renkler kullanıyorum. Bu e, rengin kodu da ikonikmiş arkadaşlar. Siz de benim gibi e, nude renkler tercih ediyorsanız bu tonu tercih edebilirsiniz rahatlıkla. Onun dışında bir adet daha rujumuz var. Şöyle bakalım. Evet, bu da çok güzel. Bu da yine bir nude bir renk. Böyle sütlü kahve, moka tarzı bir renk arkadaşlar. Bunun adı da, tonun adı da Adore. Evet. Mutlaka e, Avon'un rujları arasında sizin için de bir ruj bulunuyordur arkadaşlar. Bu ruj serisinin çok geniş bir renk, renk skalası da var ayrıca. Şöyle gösterebilirim katalogda. Gördüğünüz gibi birçok rengi mevcut. Mutlaka sizin için de bir ruj bulunmakta. Eğer ruj e, ihtiyacınız varsa mutlaka Avon kataloğuna göz atın derim. İyi günler dilerim.